Gördüğünüz gibi tüm hamaratlığımla geldim, buradayım arkadaşlar. Detoks suyumu içmeden de güne başlayamam ama nedir bu detoks suyu diye soracak olursanız bu konuda da hiçbir fikrim yok. 3 gündür detoks suyu içiyorum çünkü popüler kültürün bir kölesiyim. Ben bugün mücver börek yapacağım. Mücver börek için önce kabaklarımı güzelce rendeledim. Sularını iyice sıktım ve ikna olmadım. Birazcık da kavurmak için ocağın üzerine koydum. Sonra havuçlarımı rendeledim. Havuçlarımı da rendeledikten sonra kabağın içine attım ve onları da birazcık daha kavurdum. Şu hayatta en korktuğum şeylerden biri de rendeye elimi sıkıştırmak gerçekten. İç harcı içinde 2 yumurta, yoğurt, buğday unu, zeytinyağı ve lor peyniri kullandım. Onları böyle güzelce çırptıktan sonra içine harcımı ekledim. Kabak ve havucumuzu ekledikten sonra da karıştırmaya devam ettim. Baharatları gördüğünüz gibi ekliyorum. İstediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Ben burada fark ediyorum ki tek parmağımda ojem yok ama bu beni yıldırır mı? Yıldırmaz. Devam edelim. İçi harcımı güzelce yağlı kağıdıma serdikten sonra kaşar olması gereken yerde kaşarım olmadığı için beyaz peynir ekliyorum üzerlerine ve hop 180 derecede 25 dakika pişiriyorum ve bu güzel manzarayla karşılaşıyorum. Çok mutlu oluyorum. Dilimliyorum. Tabii ki sıcak sıcak dilimlediğim için bazı aksilikler yaşanmıyor değil. Tadı mükemmeldi. Sadece altının birazcık daha pişmesi gerekiyordu. Belki fırınımla ilgilidir ama ben çok beğendim. Afiyet olsun.